Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığımız PoloSmart P S G sıfır dört e, joystick'i deneyeceğiz. Bilgisayarımıza tanıtacağız. Normalde bir PlayStation üç kolu. E, bunu kablosuz bilgisayara nasıl entegre edeceğiz? Kablolu olarak zaten çalışacak direkt. Şimdi kesip açıyoruz. Evet, ürün içerisinde bir U S B şarj kablosu, garanti belgesi. Zaten göreceksiniz, çok da öyle bir şey değil yani. Fiyatına göre gerçekten bir fiyat performans ürünü diyebilirim. U S B'sini görüyorsunuz. Yani piyasadaki satılan eşdeğerlerine nazaran bu fiyatı alabileceğiniz en iyi kol diyebilirim yani. kırk dokuz lira. Ee, bir de tarihi de söyleyeyim, yirmi dokuz on bir iki bin yirmi. Evet, orada görüyorsun üç nokta yedi volt bin miliamperle şarj oluyormuş. Garanti belgesi, diğer işte kullanımla ilgili detaylar, servis noktaları, bilgileri teker teker vermişler. A'dan Z'ye bunu da uzun uzun okuruz. Ben okudum gerçi. Yani standart güvenlik kuralları, güvenlik uyarıları. Ürünümüzü tam olarak elimize bir alalım. Ürünün ağırlığı, elde tutuş hassasiyeti gayet iyi. Yani ben beğendim yani. Bunun içerisinde şarjı var. Yani düğmeye bastığı zaman ışıkların yanıp söndüğünü görebiliyoruz. Öyle çok bol da değil yani, takılmaya dandik. O dandik değil yani, elli lira çok dandik gibi şey olabilir ama yani hakikaten e, şey değil yani, o kadar da elli liralık dandik değil. Kuruluma geçelim. Bize burada en önemli lazım olacak şey e, elimizde kalan öyle mouse'u kaybolmuş bir şey, da U S B dongle. Benim elimde iki tane vardı. Bir tanesini kullanıyorum şu anda. Bu Microsoft Ya mouse, yani, e, tam hatırlayamıyorum ama elimde kalan bu var. Bunu deneyeceğim. Bunu yapabilmek için ilk önce her iki cihazımızı da, hem receiver'ımızı hem PlayStation üç kolumuzu bilgisayarımıza bağlıyoruz. U S B girişinden. Zaten bilgisayarımız otomatik olarak P S üç Gamepad diye tanıyacak. Bakalım şimdi. Ayarlardan cihaz ayarlarına. Zaten orada görüyorsunuz P S üç Gamepad diye geçiyor. Şimdi cihazın oyun kumandası ayarlarına girdiğiniz zaman herhangi bir kumanda ayarı yapamıyorsunuz. İlk başlangıçta bu. Onun için buna uyumlu bir driver indirmemiz lazım. O da zaten, e, aşağıda linkini de vereceğim. Ben direkt burada, e, bulunması için herkesin bulabileceği S C P Toolkit. Hemen iniyor zaten. Çok ağır bir program değil. Direkt çalıştırın. Zaten size izin isteyecektir. Gerekli yerleri işaretleyerek herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok orada özelleştirme için. Direkt install diyebilirsiniz. Kurulumu yaptıktan sonra driver olacak. Diyecek driver'ı yüklüyorsunuz. Gerekli izinleri verin. Burada, e, DualShock dört yazan, e, PlayStation dört driver'ı. Şimdi burada Bluetooth Dongles'ta bizim ya takmış olduğumuz receiver'ı seçeceğiz. PlayStation üç için kolunu seçeceğiz. O hangi cihaz, e, U S B'den takılı olduğu için çıkacak. Ve buna nazaran onu ona, e, bir nevi tanıtmış gibi bir şey oluyoruz. Çok zor bir kurulum değil. Zaten yan taraftaki şeyler gösterecek. Nedir adı? Bildirimler gelecek. Information yazan taraflardan. Eğer burası uzun sürerse bekleyin yani. Ee, ben biraz kısaltmış olabilirim. Ama, e, bilgisayar biraz hızlı olduğu için hemen atlamış olabilir.
Kurulum tamamlandıktan sonra zaten yan tarafta bildirimleri göreceksiniz. Altta da yazıyor zaten. Teker teker ne yaptığı. E, şu an kurulumumuz bitti. İşte Bluetooth driver'ları yükledi. İşte, e, şeylerin hepsini, gerekli yazılımlarını ayarladı. Kapatıyorsunuz bu çerçeveyi artık. Artık burayla işimiz bitti. Şimdi oyun konsolunun içerisinde iki tane gözüküyor. Bunun eski gamepad olanını kaldır diyeceğiz. Zaten bu pencere şimdi kalkmamış gibi gözükse de şimdi kalkmış olacak o, o şeyden kaynaklı. Şimdi kapatın çerçeveyi. Şimdi tekrar girdiğinizde olmayacak zaten. O zaten aşağıda da yazıyor Xbox üç yüz altmış controller diye. Cihazlara, yazıcılara tekrar girdiğinizde zaten göreceksiniz. Zaten elinizdeki cihazın M A C adresini bulacak. Ha şöyle bir şey de var. Orada görüyorsunuz fake DualShock üç diyor. Yani siz orijinal bir PlayStation üç kolu da bu şekilde tanıtıyorsunuz yine. Dediğim gibi orada da, e, onu görmüyor. Bu sefer diyor işte fake değil diyor. Orijinal olduğunu görüyor. Böyle bir yazı çıkartmıyor ama bunlar tabii ki, e, orijinal olmadığı için, Sony'nin kendi malı olmadığı için. Şimdi burada bakalım özelliklerinden. Şimdi bu özellikler kısmı geldi zaten. Şimdi elimde zaten, e, şeylerin neden o da joystick'in şimdi düğmelerine bastığımız zaman bizi yukarı aşağı sağ sol hepsini teker teker yönlendirdiğini görüyoruz. Gayet de iyi çalışıyor. Tepkime süresi çok iyi. Ee, eğer bu kısımda bir sıkıntı yaşarsanız, e, belki bilgisayarın kendi üzerindeki, benimkisi laptop, bilgisayarın kendi üzerindeki Bluetooth, e, onun driver'ını kendisine göre ayarlamış olabilir. Yönetimden, e, aygıtlardan cihazı şey yapabilirsiniz. Şimdi ikinci bir kolunuz varsa ne yapacaksınız? İkinci kolu tanıtabilecek miyiz burada? Şimdi ikinci kolu ben aynı yöntemlerle tanıttım. Zaten kolun üzerinde ikinci kol diye açıldı direkt. Çünkü driver'ını bir kere yüklemiştim. Bir tanesini tanıttık. İkincisini tanınması için o kadar sık-, o kadar bir sıkıntı olmadı. Şimdi görüyorsunuz birinci kol, ikinci kol ayırt edebiliyorsunuz. E, tahminimce dört tane tanıtabiliriz diye düşünüyorum. Ama denemedim. Ben iki tane denedim. İki tane almıştım. Şimdi teker teker göstereyim size. E, kontrollerin ikisinin de, e, çalışır vaziyette olduğunu. Şimdi tekrardan, e, ben hızlı hızlı o menüyü açtığım için oyun kumandaları menüsünden görüyorsunuz. Şimdi diğer cihaza geçiyorum. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar tanıtmak, yapmak çok zor değil. Yani e, çok az bir e, bilgisayar bilgisiyle bile yapılabilir. Buradan da bu demiş olduğunuz e, S C P Toolkit monitörden cihazlarınızın şeyini değiştirebilirsiniz. Hangisi birinci, hangisi ikinci, onu da değiştirebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, birinin şarjı bitti, diğerine geçeceksiniz. Buradan değiştirip diğeriyle devam edebilirsiniz. <clears throat> Cihazları kapandı diyelim. Tekrar açtığınızda nasıl ayarladıysanız o şekilde devam edecektir. Bastığımız zaman düğme hemen biri gördü. Bir kollar birbirini karıştırmıyor yani. Nasıl ayarladıysanız o şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu oynanış videosu. Tekken altıyı kurdum. Bir e, emülatörle beraber.
Lily. Get ready for the next battle.
This is a great place to fight. Don't you think?
Round one. Fight. K O. You win. Round two. Fight. K O. You win.
İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olabilmişimdir.